3, 2.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Arkadaşlar, arkadakileri görüyor musunuz?
Ne geliyor?
Tubi ablanız hiç görmek istemedi bile.
Çok iyi kullanıyorum ya ben bunu. Var ya, benim kadar hızlı kullanan yoktur yani.
Evet. Efsane eski hoverboardçulardan ya, siz ne diyorsunuz?
Tabii canım, eski ya, ne diyeyim.
Ben senin elektrikli paten kullanmışlığın yok senin.
<laughs>
Hoverboard da hiç kullanmıyorum.
Aslında Efe'nin aynen bir tane elektrikli pateni var. Sen onu getirsek aslında onu da getireyim mi?
Elektrikli pateni mi?
Evet.
Onun şarjı yok ki.
Ama ondan korkuyorum ben ya.
Elektrikli paten var arkadaşlar bizde. Gerçekten sıkıntılı bir parça o.
Dönüyor.
Kendi kendine etrafta dönüp dönüp duruyor.
Yani şuradan tutmaya çalıştığımda bir kere benim bileğimi kırıyordu arkadaşlar.
Evet, ondan sonra biz hoverboard'a geçiş <laughs> yaptık zaten.
Ama onun da bir sebebi var. Elektrikli paten hoverboard'un iki parça olanını düşünün. Ama biz onu hani çocuğa uygun olsun diye ortaya bir aparatla birleştirilince bir denge problemi oluşuyor onda.
Bekleyin bir getireyim onu, sadece görürüm.
Hadi getir bakalım.
Geldim. Heh, getirdim.
Ama ağırmış. Bu daha ağır.
Şimdi arkadaşlar
Bu arkadaşlar, bunun normalde şu demirleri olmadan kullananlar var. Gerçekten o kadar akrobatik hareketler yapıyorlar ki.
bu aslında gerçekten iki paten gibi düşünün. Bu ayağı bu, bu ayağı da işte bir ayağı da bu. Bu ortadaki demir aslında normalde yok. Ama bu ortadaki demiri hani daha hoverboard gibi olsun diye koyunca bu tabii ister istemez bir denge problemi oluşturdu.
Korkmaz duruyor.
Evet, kalibrasyonda sıkıntı oluyor.
Ben bunu böyle düşün çalışırken tuttuğumda vurt diye bir döndü, benim neredeyse bileğimi kırıyordu.
<laughs>
Ama hoverboard öyle değil. Hoverboard'un üretimi zaten birleşik.
Zaten şöyle bir şey var. Efe'ye aslında biz önceden paten almış olsaydık, normal paten, hani bu dört tekerlekli patenlerden, şu demir çıktığında Efe bunu da çok rahat kullanabilirdi.
Evet. Evet, ben küçükken kullanıyordum paten.
Ben de kullanıyordu.
Öf ne kullanıyordum ama var ya.
<laughs>
Harbi söylüyorum ben, bu şaka değil. Gerçekten kullanıyordum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben hoverboard'u hiç denemedim. Bunu gerçekten hiç hiç denemedim çünkü çok korktum bundan.
Yok, bunu denemiştin.
Çünkü öyle durunca mesela siz inmeye çalışıyorsunuz, o kendi alıp başını gidiyor.
Anneciğim onun üstüne hiç binmedi teyzen.
Ben buna hiç binmedim.
Ona ben denedim, baban denedi ama teyzen hiç binmedi.
Korktum. Ben sadece buradan tutmak istedim, o da zaten burnumdan geldi.
Ben de bunu iyi kullanıyorum da inmesi bilmesi.
<laughs> Evet, onu da Efe iyi kullanıyor gerçekten.
Efe bunu da kullanıyor da bu biraz biraz sıkıntılı geliyor bana.
Daha büyümesi gerekiyor onun
Bunda
Daha büyümesi gerekiyor, evet.
için.
inemiyorum, bunda inebiliyorum.
Evet.
Ya bunu gerçekten paten kullanan arkadaşlar özellikle denemeli bence.
Bir de bak bu böyle duruyor.
Şimdi biz ne yapacağız bugün arkadaşlar? Gelelim sadede. Çok uzattık.
Evet.
Hoverboard'u bugün Efe bana kullanmayı öğretecek.
Evet.
Bundan birazcık korkuyorum.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Sen hoverboard'u kullanamayacaksın ama aparatlı bir şekilde kullanabileceksin.
Bir de ne var?
İlk
Aparatımız var. Bu nedir arkadaşlar? Hoverboard'u arabaya çeviriyoruz. Alan arkadaşlar,
Bildiğin akülü araba oluyor.
kullanan arkadaşlar kesin bilirler. Bilmeyenlere de şey olsun, en azından bilgi olsun. Hoverboard'u çok rahat araba gibi kullanabiliyorsunuz. Şimdi ilk önce biz bunu, bir dakika taktı Lamborghini, kendi
Lamborghini geldi
<laughs>
hoverboard'u Lamborghini olduğu için Ben şimdi ilk önce bunu Efe'nin yardımıyla bir deneyeceğim.
Tamam.
Sonra da aparatla bir bana öğretecekler.
Hadi bakalım başlayalım.
Dua edin bana düşmeyeyim.
Başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım.
Çok ses çıkacak.
Çünkü arkadaşlar başlarken tam bir Lamborghini sesiyle başlıyor.
Emir uyanır değil mi?
Kulağımızı bir tıkayalım.
Diye.
Hadi başlatalım bakalım.
Nereden başlatıyorduk bunu?
Allah bismillah.
Efe yardım etmen lazım. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Efe gel, bunun sahibi sensin. Ben ne yapayım? Şundan mı?
Evet.
Ha arkadaşlar bir özelliğini daha söyleyeceğim.
Basacaksın, çekeceksin.
Bunda bir Bluetooth özelliği var. Bluetooth'la cep telefonlarına bağlanıyorsunuz. İstediğin müziği bu hoparlör gibi her tarafa yayıyor.
Teyze bütün aparatlarda var o.
Yani kullanırken Efe istediği şarkıyı da çalıyor.
Hadi bakalım.
Ayaklı disco gibi. <laughs> Başlıyoruz.
<laughs> Bir defa basıp çekeceksin.
Bas.
Oo. Ben bunun sesinden korkup binemem.
Şimdi bakalım.
Şimdi Efe ilk önce sen bir bana göster.
Tutun beni.
Hadi gel bakalım.
Anneciğim sen teyze seni tutmadan da biniyorsun.
İki elim tut.
Efe bak o aparatla bindiğin için sürekli.
Alışmam gerek buna böyle.
Sen böyle kullanıyordun. Ben seni en son gördüm. Sonra aparatı aldım. Ne oldu?
Aparattan sonra onda ustalaştı.
Dura dura gidiyorum. Alışmam gerek buna.
Çok yavaş gidiyorsun ama.
Oo, ben buna nasıl giderim ya? Sonra da uçarım tabii. <laughs>
Ama hızlı gitmiyor tam.
Yürü be. <laughs>
Dönebiliyor musun? Heh, bak dönebiliyorsun iyi. Efe alıştın gibi ha?
Ben çok neden korkuyorum biliyor musun? Dönerken dengeyi kaybedip balerin gibi
Bak o şans da var ha. Onda o yani o şanslıysan öyle dönersin.
ha, oldu, sonra da uçarsın dışarı.
<laughs> Şimdi.
Ayaklarını öne itince öne
Şimdi bana kullandır. Gel bakayım.
Annem yardım etsin.
Gel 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 hadi.
Bak.
Getir bakayım bana.
Ben mi? Sen yardım edeceksin teyzene.
Yo sen hani çok biliyordun.
Hadi. Ben ne çok biliyorum.
Teyze sen çok biliyordun hani. Çok biliyordun ya hani.
Ya ziyalık yaptım, atıyorum gel.
Benen niye öyle duruyor?
Çok hoşuma gitti böyle.
Hadi öğren. Ha, öğren hadi.
<laughs>
Tamam yardım edeceğim tabii ki de.
Şimdi ya Efe yardım et teyzene oğlum.
Anne sen de yardım et, ben tutamam.
Gel bana yardım et, ben düşerim.
Sen de gel.
Tamam ben buradayım oğlum.
Derya sen de yardım et, çabuk gel buraya.
Tamam peki. Hı.
İkiniz de tutun. Efe çekil. Bak düş. Allah ben korkuyorum bundan.
Ya ne, nasıl ben korkuyorum?
Teyze bin şuna.
İyi de masaya tutunsan daha iyi.
Anam.
Masaya tutun.
Gidiyor hemen.
Ya gitmiyor.
Gitmiyor. Sen götürüyorsun onu.
Heh.
Teyze bak.
Buna nasıl alıştınız ya siz?
Ayağını düz tutmaya çalışacaksın.
Ben doğuştan alışmışım buna.
Heh. Heh.
Ama bu gidiyor.
<laughs>
Aman ne komik.
O gitmiyor.
Ama gidiyor.
Gitmiyor. Düz binmen lazım.
Gitmiyor.
Gel bakalım seni bindireyim gel.
Beni mi?
Gel sen bin bakayım, bilebilecek misin?
İyi de ben bir dakika dur.
Ver bakayım telefonu tut.
Bırak beni. Bırak. Bir bineyim.
Anne anne ne?
Ben gidersem.
Telefonu bir tut bakalım. Telefonu tut.
Ya ne olur anne.
Dur.
Hadi.
Bindim. Ya bindim de.
Ver bakayım elini.
Bak.
Gidip düşmeyesin ha.
Yo iyi bak.
Woo!
Allah ekber, Allah ekber.
Derya geliyor.
Derya gel üstüme düşme sakın.
Bak. Bak geri de gidebiliyorum.
Tamam iyi. Anne.
Woohoo!
Gördün mü? Sen de böyle yapacaksın ya, çok güzel.
İn bakayım.
Ay tut beni, tut
Allah Allah dur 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 dur. Aman diyorum bekle.
beni. <laughs> İndim.
Teyze, teyze.
Ha.
Bak şöyle.
Ya birinin seni tutması lazım.
Bu taraftan bineceğim. Burada sarı ışık yandığı için burada da kırmızı ışık yanıyor.
Bakayım nasıl nasıl?
Tamam bir dakika.
Burada normal araba gibi ışık yanıyor.
Kırmızı ışık ne oluyor?
Kırmızı ışık geri demek.
O ne?
Bu ön demek.
Tamam.
Normal araba.
He, beyaz ışık. Dengede problem mi yaratıyor ki? Teyzem biniyor.
Yo, bir şey yaratmıyor, bir şey
Ah bindim.
Evet, bindi.
Ben Allah!
Bindim. Aman Allah Allah gidiyor.
<laughs>
Ben korkuyorum.
Yavaş.
Anam bu gidiyor.
Abla ayaklarını geriye vereceksin.
Allah.
Abla nereye? Masanın altına mı gideceksin?
Aa yok. Hani niye yapamıyorum ben?
Bak burasını gel bunu.
Bak. Abla ağırlığını veriyorsun o yüzden. Bak. Bunu
Düşerim ben ya bundan.
Ben düşmüştüm zaten.
düşme. Ya en iyisi o zaman diğer aparata geçelim. Bari onda öğren.
Tamam onunla deneyelim ne olsun, ben korktum vallahi korktum ya.
Tamam.
Deneyelim hadi tamam sen de ezme beni.
Hadi in bakalım. Heh.
Heh.
Şimdi bak ama biliyor musun neye üzüldüm?
Neye?
Bak. Gördün mü buraları?
Ha aparat çiziyor değil mi?
Evet, aparat çizmiş.
Ha, evet arkadaşlar aparatı takarken çizilme ihtimalini düşünün.
Yapacak bir şey yok.
Çünkü ister istemez.
Arkadaşlar bir de hoverboard hastanesi de olması gerek.
Nasıl takacağız bunu?
Şimdi nasıl? Önce bir hoverboard'u kapatalım. Nereden kapanıyor?
Heh.
Bakalım.
Bu aparatla
Çevirin.
Şuradan.
Heh.
gidiyor.
Heh.
Hoverboard'u kapattık.
Şimdi.
Şimdi oturtacağız onu. Bak.
Heh.
Şöyle şunu getir. Heh.
Böyle mi?
Oturt. Evet.
Tamam.
Heh, buraya oturttuk.
Şu alttan cırt cırtı.
Şu cırt cırtı geçir oradan.
Heh.
Hemen ha, çok rahat bir şey.
Şuradan.
<laughs>
<laughs> Efe'nin en pahalı oyuncak da denmez mi?
Heh.
Ama o Efe bunun için kaç ay bekledin?
Böyle.
Çok normal.
Arkadaşlar takılışı çok kolaymış yalnız ya.
Evet, çok çok bekledim ya.
Harbiden takılışı acayip kolay bir şeymiş bu.
Evet.
Kocaman alet diyorsun takılmaz şimdi ama.
Ay
Heh.
Bakın şunu alttan geçireceğiz.
Evet.
Şunu da şuraya tam oturtacağız. Buradan bunu çekeceğiz. Değil mi?
Teyzen inşallah bunu becerir de rezil olmayız.
bunu becerebilir. İlk ben deneyeyim bir.
<laughs> Anneciğim sen zaten bunu biliyorsun.
Hoverboard'u kullananlar yazsın bakayım. Ama böyle aparatsız kullananları özellikle merak ediyorum.
Ben aparat.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Hani şöyle çekiyorum ya bakın.
Heh.
Hayır, sakın.
Geçen videoda çıkmışım ya.
Derya geçen gün kendini arkadaşlar yakalamayanlar bilmiyorum. Efe'nin oyuncak günlüğünde Derya paylaştığı videoda Efe'nin kanalında bazı kendini aynadan yanlışlıkla çekmiş.
<laughs> Yakalayanlar olmuş beni. Evet.
Teyze.
Kimileri yakalamış Derya'yı.
Aynen.
Teyze sen bunu ters takmışsın.
Şöyle bakın.
Niye?
Ters takmışsın bunu sen.
Ben bunu ters mi takmışım?
Yo yo iyi.
Ters bu.
Bir şey olmaz, bir dene bakalım.
Ters mi oldu gerçekten?
Dene bakalım.
Ters. Şu tuş arkada olmalı. Ama neyse boş ver.
Hangi tuş?
Dene bakayım.
Dene bakalım.
Üstüme ne oldu ya? Heh.
Hı.
Ama şunu yapmanız gerek. Boyunu şeyle.
Bu ne?
Ha, evet orası boyu.
Boyu mu?
Boyunu yapmanız gerek bunu.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Onu çeviriyorsun. Çeviriyorsun. Önce açıyorsun.
Bari biriniz kapıyı açsın.
Heh, dur bakalım. Efe şimdi senin inmen lazım ki teyzen bunu bak şimdi burayı açtı.
Niye ben iniyorum? Ama o zaman bunu da kapatacağız.
Tamam.
Dur bir dakika anneciğim.
Gider çünkü.
Heh, şimdi.
Boy mu ayarlıyoruz?
Evet buradan boyu ayarlayacaksın.
Tamam. Çekil bakalım.
Bir dakika.
Arkadaşlar boya göre de değişiyor. Demek ki yetişkinler de kullanabilsin diye.
Heh.
Bu boy iyi mi acaba Efe?
Evet. İyi iyi.
Gel bak bakayım.
İyi evet.
Nerede vidası?
Vidayı da al. Evet. Efe dışarı çıkmak yok biliyorsun değil mi?
Bir dakika Efe dur.
Evet.
Sadece salonda deneyeceğiz.
Bunu yapmak kimin aklına gelmiş gerçekten
Neden?
Ama çok mantıklı bir şey olmuş bence.
yani? Çok mantıklı bir şey ya.
Şimdi bak bakalım boyuna.
Bunu mesela bu noob'lar için olabilir.
Hadi kullan bakayım, bu nasıl?
Onun için.
Otur bakalım. Boyu nasıl oldu?
Ben çünkü arkadaşlar gerçekten bununla kullanırken hiç görmedim. Hiç denk gelmedim.
Bir kere zaten dışarıda kullandı.
Yavaş be oğlum, hiçbir şey anlamadım. Nasıl kullandığını anlamadım.
Efe go kart'ta gibi. Efe şimdi teyzene göstermen gerekiyor. Sen ince nasıl mevzumuz teyzen.
Teyze bak bunları böyle birazcık ileri ittiğinde ileri gidiyor.
Ha. Sağa sola nasıl yapacağız?
Bak.
Sağa gideceksen sağ kol, sola gideceksen sol kol çevireceksin.
Bak böyle yapıyorsun.
İndireceksin aşağıya.
Bak böyle.
Tek kolu yani, anladın?
Tamam.
Gerçekten tam da anlamış gibi bakıyorsun.
Ay.
<laughs> Gerçekten. <laughs> Evet, in bakalım Efe.
Korkuyorum.
Binsin teyzen.
Efe jet gibi gidiyor. Şey gibi go kartlardaki gibi
Teyze çek.
Evet.
araç.
Dışarıda da öyle kullanıyor. Yalnız bunu biliyor musun? 20 kilometreydi ya. Yanlış bilmiyorsam hız yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Buna kaç kilo kadar insan binebilir?
200.
200 kilo.
200 kiloluk insan taşır mı?
Evet, taşıyormuş.
Taşır.
Vay be.
Benim arabam çünkü.
<laughs> Öyle düşersin.
Yani hoverboard'un kendisi kaç kiloya kadar taşıyor peki?
Hoverboard zaten 200 kiloya kadar taşıyor.
Teyze aç. Aç.
Bu da taşısa taşısa 120 falan 130 kilo taşır.
Allah.
Şimdi dikkat et.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bu benim totomu birazcık küçülmüş artık.
<laughs>
Teyze bir dakika bunu uzat bari.
Şimdi kaldır kaldır önce kolları.
Böyle de böyle.
Hayır, önce kaldır kolları. Evet.
Ben vallahi gidiyorum.
Heh. Şimdi otur. Çok ay çok şey yapma. Heh.
Bu çalışıyor mu şu an?
Hayır.
Efe çalıştırsana.
Çalıştır bakayım.
Niye çalıştırmadın anneciğim?
Ama teyze ilk başta gidecek, ortaya git.
Çalış tamam, çalıştır bakayım.
Sen bir çalıştır önce.
Ay korktum vallahi.
Durmak için ne yapacağım? Geri mi yapacağım?
Dengede tutacaksın. Abla bak, hoverboard'u dengede tutacaksın. Abla, abla.
Anam anam gidiyor.
Gel. <laughs> Ablacığım.
Oy.
Ablacığım beni dinler misin bir? Ne yapacaksın biliyor musun? <laughs>
Ayaklarımı da koyamadım.
Abla bak, hoverboard arkada böyle dümdüz durmak zorunda. Bak ayaklarını niye koymuyorsun?
Anam.
Ha, geri yapacaksın durmak istediğinde. İkisi.
Hemen gidiyor.
Ha. Hayır, sen öne doğru hafif meyil verdiğin için gidiyor. Ha. Evet.
Ay.
Geri yap. Ha bak.
Anladık. Kavradı biraz, tamam.
Tamam. Nutlar için bu.
Allah dönüyorum ben.
Geri yap, geri yap.
Teyze teyze.
Geri yap. Beni ezme sakın da.
Minik noob.
Hah. Anladın mı mevzuyu?
Çupkun noob.
Anam anam anam.
Geri yap. <laughs> Masamı çizersen seni çizerim abla.
Allah. Çarpıyordu.
İyi mi?
Ay.
Ayaklarını koyman lazım ama.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Kanter içinde kaldım.
Neden?
Teyze in.
Stres yaptım. Bir dakika arkadaşlar, gerçekten kesinlikle zevkli bir şey.
İneceğim.
Efe de önüne binsin mi?
Ha oldu.
Hayır.
Efe bir binsene.
Küt bir.
Yok hayır.
Dur bak bak bir dakika yapıyorum.
Süremiyor zaten kız.
Sürüyor annem işte. Efe sana bir şey diyeyim mi? Bir de niye süremiyor? Şu an senin boyuna göre ayarlı.
Aa geri geri gidiyorum.
Evet.
Geri geri gidiyor.
Abla boyuna göre ayarlasan tam olacak.
Ay.
Şu an senin boyuna göre ayarlı değil.
Anam anam.
<laughs>
Eziyordun annemi. Ne yapıyorsun be sen?
<laughs> İzliyordun annemi diyor. Ben diyorsan sorun değil yani. Çok ayıp.
Anladın değil mi?
Bak hemen havalara bak.
Ya bak.
Sevdi bak, sevdi sevdi şu anda.
Bak şimdi bak. Ya. Kimse yapmadı.
Havalar.
<laughs> Efe şu an sevdi.
Havalara bak havalara.
Bir dakika.
Ay Allah!
Hava atıyordu teyze.
Ne oldu?
Hava atıyordu.
Tam Efe'ye dönmüştüm. Ne oldu?
Şu artistik patinaj. <laughs>
<laughs> Efe tam diyecektim ki bak.
Efe gel gel sen kullan dostum.
Tamam.
Tamam bununla kullanmak daha kolaymış. Evet arkadaşlar ama geniş bir alanda deneyim. Böyle koltuk şey yapar.
Gerçekten öyle geniş bir alanda daha zevkli oluyor.
Derya beni evden kovacak yoksa.
Arkadaşlar hoverboard alanlar gerçekten denesinler bu aparatı almayı.
Ay.
Çünkü eğlenceli bir parça bu. Bence çok da pahalı bir parça da değil zaten. Bak Efe.
Aa bak yerleri boyadım.
Bak bak bak.
Oha.
Bak.
Ay oha.
Bak. Hadi anneciğim inme vakti.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
İniyorsun. Hadi bakalım.
Efe ne kadar hızlı kullanıyorsun ya?
Efe hadi. Efe.
Hayır. Ah!
Çocuğum hadi.
<laughs>
İn oğlum. <laughs> Ay ayağımı ezeceksin.
Allah kovalıyor beni. Çekil çekil çekil.
<laughs> Dur bakayım şunu kapatayım.
Allah!
Oğlum kapatacağım hadi.
Kaç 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 ezecek bizi yoksa.
Efe yerler çok... Neyse ben gideyim de babanı arayayım be.
Tamam hıra.
Hadi in. Hadi in bakalım. İnme vakti Efe. Bir daha izin vermem.
Zaten
3, 2, 1. İn anneciğim.
tam manevramı yapabilirim.
İn anneciğim.
Yok ya.
Aferin.
Arkadaşlar çok keyifli, gördüğünüz harika kullandım. Yani bu işi sanki ben yapmışım, ben üretmişim yani. O kadar iyi kullandım. <laughs>
Aa, bunları ben temizlemeyeceğim. Bunları ben temizleyecek miyim?
Tabii arkadaşlar şimdi böyle havalı havalı dolaştık.
İstemezsin.
Birazdan Derya ablanız çamaşır suyunu verecek. Şunları temizleyelim. Biz burada temizlik yapacağız. Yani almak isteyenler olursa şu özellikle şu aparatla tavsiye ederim. Ben öbür türlü beceremedim. Ama sanırım Efe de aparatla daha çok sevdi.
Evet.
Ben drift atıyor.
Hoverboard almayı düşünüyorsanız lütfen iyi araştırın. Biz alırken çok gerçekten belki hatırlarsınız alırkenki aşamayı. Çok fazla şarj sorunu yaşayan insan var hoverboardlarda.
Bunda hiç yazan yoktu.
Biz bunda şükür yaşamadık.
Ona göre seçiminizi yapın. Bir de şu aparatı nereden alıyorsunuz derseniz pardon, Trendyol'dan bulduk.
Trendyol'dan.
Çok isterseniz böyle merak ediyorsanız yazarsınız, biz de size söyleriz.
Trendyol.com.
Biz Trendyol'dan bulduk. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kantin içinde kaldım. Boncuk boncuk terliyorum. Hem de belemden vazgeçmiyorum. <laughs> Kurdeşen dökeceğim birazdan. <laughs> Arkadaşlar isimlerle ilgili bir açıklama yapacağız. İsimleri iki video mu yapalım, bir video mu yapalım, ne yapalım derken biz isimlerle ilgili bir karara vardık. Bizim Tubi ile Efe fan sayfamız var. Resmi sayfamız. Yaklaşık 20.000 küsür abonesi olan bir sayfamız. Artık her videodan sonra isimleriniz orada. İsimleriniz orada ayrı video olarak yayınlanacak. Ayrıca orada birazcık etkinlik olsun diye yakında orada bir canlı yayın da yapacağız.
Beni ekranda koydun şu an.
Tubi ile Efe fan sayfasında isimlerinizi dinleyebilirsiniz. Biz birazdan isimleri orada okumak için geçiyoruz.
İsimleri buraya yazın arkadaşlar. İsimleriniz orada okunacak. Görüşürüz.
Videonun altına yazın. Ben yine not edeceğim. Ama isimlerini duymak isteyenler Tubi ile Efe fan sayfası resmi sayfaya koşun koşun gelin. Hadi bakalım, hoşçakalın. Doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.